Sevgili takipçilerim, benden sizlere kocaman sevgiler, selamlar. Bugün mutfağımızın bir tatlısı olan un helvası, cevizli un helvası yapıyorum. Tatlımı yapmaya başlıyorum. Bir tencereye iki su bardağı şekerimi koyuyorum. bir su bardağı süt ve bir su bardağı suyumu ilave ediyorum. Şekerim eriyinceye kadar şerbetimi ılıtacağım. Şerbeti kaynatmaya gerek yok. Sadece şekeri eritene kadar ılıtmanız yeterli. Ayrı bir tencereye bir çay bardağı sıvı yağını koyuyorum. Bir tatlı kaşığı da tereyağını koyuyorum. Tereyağı eriyince ve yağı kızdıracağım. Evet, tereyağım erimeye başladı. Evet, yağım da kızdı. Şöyle bir un atıyorum içine. Unum kabarıyorsa yağ kızmış demektir. Evet, yağım da kızdı. Şimdi iki su bardağı unumu ilave ediyorum. Sabırla yavaş yavaş karıştırıp kavuracağım. Unun eşit miktarda kavrulması ve renk alması için karıştırmak çok önemli. Kontrollü bir şekilde kavuracağım. Sizler de gördüğünüz gibi birebir ölçü kullandım sevgili takipçilerim. iki su bardağı sıvım var, iki su bardağı şekerim var, iki su bardağı da unum var. Siz isterseniz ben, e, bir bardak süt ve bir bardak su kullandım. Sizler, e, evinizde süt yoksa iki su bardağını da su kullanabilirsiniz. Ya da iki su bardağını da, e, süt kullanabilirsiniz. Size göre, tercihinize göre değişebilir. Kişi sayısına göre bu ölçüleri de değiştirebilirsiniz. Ben iki su bardağından yaptım. Sizler üç su bardağı, dört su bardağı. Kişi sayısına göre ölçünüzü arttırabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Evet, kavurmaya devam ediyorum. Unum renk almaya başladı. Kontrollü bir şekilde karıştırıyorum. Unu yakmamaya özen gösterin. İçinin kuru yemişini şimdi koymuyorum. Ee, biraz kavrulduktan sonra koyuyorum. Eğer erkenden koyarsam unu kavurduğum zaman unla beraber yanabilme ihtimali çok yüksek. O yüzden hemen atmıyorum. Evet, şimdi ceviz içini koyacağım. Ben bir su bardağı ceviz içi kullandım. Sizin arzunuza, isteğinize göre değişebilir. Fındık kullanabilirsiniz. Tuzsuz fıstık kullanabilirsiniz. Çam fıstığı kullanabilirsiniz. Tercih sizin. Kuru yemişim, kuru yemişimi koyduktan sonra bir dakika daha karıştırıyorum. Ondan sonra şerbetimi ilave edeceğim.
Yavaş yavaş şerbetimi ilave ediyorum. Aygazımın altını kıstım çünkü çok e, fokurdayabilir, tehlike yaratabilir. Yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ilave ediyorum. Şerbetimi unuma güzelce yedireceğim. Mis gibi kokular yükseldi. Videomun sonunda ben de bu tarifimi deneyeceğim diyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı ve desteklemeyi unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Evet, unum şerbeti çekmeye başladı. Helvam yavaş yavaş oluyor. Rengi de çok güzel oldu. Kıvamı da çok güzel olacağa benziyor. Karıştıra karıştıra şerbeti iyice çektiriyorum. Bakın helvamı karıştırdığımda kaşığımdan nasıl kendisi dökülüyor. Kıvamı tutmuş demektir. Bakın. Evet, kıvamı çok güzel oldu. Servise geçiyorum. Yemek kaşığı yardımıyla porsiyonluyorum. Bu şekilde ben şekil veriyorum. Sizler isterseniz borcama böyle dümdüz yayıp serip üzerine cevizle süsleyebilirsiniz ama ben böyle seviyorum. Servisi daha kolay oluyor. Bakın kendiliğinden nasıl düşüyor. Kıvamı olmuş demektir. Evet, cevizli un helvam hazır. Afiyet olsun.